Evet, sonunda bu kız alışveriş videosu çekebiliyor arkadaşlar. Sonunda. Evet arkadaşlar, muhtemelen net olduğumu düşünerek videoya başlamak isterim. Öncelikle herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, klasik şeyleri bitirip videoya direkt geçmek istiyorum. Çünkü çok vaktim yok. üç video peş peşe gelecek gibi bir şey. Bu videoyu çekerken editi bitirmem gereken bir videom mevcut. Ve bu videoyu bitirdikten sonra da bir video çekmem gerekiyor ve evden çıkış yapmam gerekiyor. O video da bu videodan sonra gelecek. Anladığınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aslında bugün sizin en sevdiğiniz şeyi yapacağız. Bir alışveriş videosu çekeceğiz. Sizlere son zamanda yaptığım, son birkaç ayda yaptığım alışverişi göstereceğim. Birazcık birikmesini bekledim. Başlıktan da anladığınız üzere denemeli bir alışveriş videosu olacak ama şu an burada denemeyeceğim. Çünkü böyle dikey şekilde kadrajlamam gerekecek. O yüzden ben denediğim halleri şöyle şu tarafa kayarak şuraya koyacağım arkadaşlar. Yani her gösterdiğim ürünü yanda denemeli halde görmüş olacaksınız. O halde lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Trendyol Milla'nın taytlarından başlamak istiyorum. Bu arada spora başladım. Bu yüzden tayt almam çok normal. Yani bunu gözden kaçırmayın. Spora başladığımı unutmayın. Bundan bir önceki videoyu izleyenler spora yeni başladığımı biliyor. O yüzden ayrıcalıklısınız. Ee, siyah bir tayt aldım. Bu normal kumaş, fitilli değil. Yani spor için ve normal kullanım için gayet uygun arkadaşlar. Yüksek bel, hatta bayağı yüksek bel. Neredeyse sütyeninizin altına geliyor. Aşırı derecede yüksek. Toparlayıcı bir kalıbı var. Yani böyle esnek. Küçük ama böyle sıkıyor sizi. Ben small aldım. Bel kısmı falan çok güzel oturuyor. Boyu da aşırı uzun gelmedi. Yani ben bir altmış, bir elli sekiz olmama rağmen. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bunun bir rengini daha aldım. Onu da hemen göstereceğim. Yanda da zaten üzerimdeki duruşunu görüyorsunuz. Fiyatları da uygun fiyatlı, yani altmış yetmiş lira falan ama indirim döneminde elliye kadar düşüyor sanırım. Yani kesinlikle bakmalısınız. Geçiyorum. Bir de mor rengini aldım. Aslında mor değil, mürdüm gibi bir renk bu. Yani spor için de uygun. Kalı, e, şöyle ki spor için de uygun, normal günlük kullanım için de uygun. Çünkü kumaş yani şey değil, parlak bir kumaşı yok, dümdüz kumaş. Bez mi deniyor buna bilmiyorum. Örme kumaş deniyor sanırım. Öyle bir kumaşı var. O yüzden çok rahat günlük de giyebilirsiniz sivitlerle falan. Ve sporda da aynı şekilde yani giydim, denendi, hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat. Bunu da ben small aldım. Bu da aynı şekilde zaten aynı model. Boyu falan gayet iyi oldu. Yüksek belliği çok güzel. Ve hani esnek yapısı da bayağı rahat ettiriyor açıkçası. Buna da bakabilirsiniz. Zaten üzerimdeki duruşunu da görüyorsunuz. Bu arada onların diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Bir de fitilliler var. Onları da deneyeceğim. Yine zaten bir spor alışverişi ya da yine bir alışveriş videosu gelecektir. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir eşofman aldım.
Bu gri. Bunun kumaşı inanılmaz güzel. Tamamen kışlık. Bilmiyorum yazın giyilir mi? Ee, kumaşı nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Kadife bir kumaş gibi. Kadife pantolonları hayal edin şu an aklınızda. Ee, ona benziyor. Kalın, yünlü gibi. Ama öyle de değil tam olarak. Yani giydiğinizde zaten hani şöyle gösterdiğimde de pek öyle durmuyordur. Ama üzerinizde böyle çok sıcak tutuyor sizi. Oversize bir kesim. Ben bunu medium aldım. Hani daha oversize dursun diye. Ama fav yani. Bunun siyahını kesinlikle alacağım. Çok beğendim. Hani paçalarının lastikli oluşu, yüksek bel oluşu falan. Ve sıcak tutması mükemmel. Kesinlikle kışın tercih edebileceğiniz bir şey. Ve bunun fiyatı da yine seksen doksan civarı bir şeydi. Ama indirim döneminde yakalarsanız çok daha ucuza düşer arkadaşlar. Öndeki duruşunu da şuradan görüyorsunuz. Bu arada özlediniz mi beni? Evet arkadaşlar, bir diğer ürünümüz ise bu siyah nervür dikişli, bütün influencerların dolabında olan pantolon. Ben bunu çok fazla gördüm. İlk gördüğümde de çok beğendim ve dedim ki neden bir influencer adayı olarak benim dolabımda da olmasın? Ki iyi ki olmuş. Aşırı güzel bir kalıbı var. İnanılmaz güzel sarıyor vücudu. Ben otuz altı beden aldım arkadaş. Şu önündeki dikiş detayı o kadar şık gösteriyor ki. Aynı zamanda hani Jordan'la da kombinledim ben bunu. Topuklu ayakkabıyla da kombinledim. Hatta onların fotoğraflarını da koyarım. İkisinde de çok güzel duruyor. Yani alabileceğiniz en iyi kumaş siyah pantolon diyebilirim. Bu nervür dikiş olayı bayağı hava katıyor zaten. Milla'nın ürünlerinde de yani otuz altı giyiyorum. otuz dört aldığım da var, onu da göstereceğim. Paçalarını yaptırdım sadece. Onun dışında ekstra bir şeye gerek duymadım. Çok güzel oturdu arkadaşlar. Kesinlikle buna bakmalısınız. Ve fiyatı da uygun bayağı bunun da. Üzerimdeki duruşunu da söylemiyorum artık, şuradan görebiliyorsunuz. Evet, bir diğer ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bu krem rengi pantolon. Krem mi demeliyim yoksa bunların başka bir adı var mı? Bej mi demeliyim? Bej de olabilir. Artık influencer dili ve edebiyatı bölümü okuyorum resmen. Üzerimdekiyle rengi çok benziyor. Bu arada üzerimdekini de anlatacağım. Bunu en son anlatırım. Ee, bunu da yine Milla'dan aldım. Aşırı güzel, e, tok bir kumaşı var. Yani mom jean zaten bu. Kumaşı da sert, yani çok böyle ince bir kumaş değil. Nasıl anlatacağımı bilemedim şu an ama e, bildiğiniz mom jean kumaşı yani. Milla'nın ürünlerini daha önce aldıysanız bilirsiniz. Yani ince bir kumaş değil. Çok tatlı duruyor, böyle kalın, sizi sıkı tutacak bir kumaş. Yüksek bel. Paçalarını yaptırmadım ben bunun. Yani bir tık katladım, bir kere giydim zaten. Ama muhtemelen kestiririm çünkü pantolonlarda hiçbiri bacağıma tam olmuyor. Yani hepsi uzun geliyor arkadaşlar. Sekmeyen bir kural bu.
otuz altı aldım ben. Tam oldu bana. Zaten duruşunu göreceksiniz. Ee, şöyle bir detayı var arkadaşlar. Bu bunu vintage gösteriyor bayağı. Buradaki dikiş detayları kahverengi. Turuncumsu böyle. Turuncumsu bir kahverengi. Yani böyle aşırı vintage gösteriyor. Arkası da o şekilde. E, gömleklerle falan da kombinlediğinizde çok tatlı duracağına eminim. Herkesin dolabında olması gereken bir parça aslında. Krem rengi jeanler de bayağı güzel kombinleniyor. O yüzden buna bakmalısınız diyorum. Ben bu arada bunu aşırı ucuza aldım. Ben aldığımda yetmiş lira falandı. Hatta size bunu linkledim. Instagram'dan takip etmeyenler çok şey kaçırıyor arkadaşlar. Şuraya bırakıyorum adresimi. Instagram'dan bunu linkledim ve elli üç liraya düşmüştü o an. Hani linklediğim indirim vardı diye linkledim size. elli üç lirayı gördü bir pantolon. Şu an tabii yine yüz yirmilere falan çıkmış ama indirimleri sürekli Instagram'da paylaşıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Unutursanız çok büyük ayıp edersiniz. Daha bir şey demiyorum bunun üstüne. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamız ise bu yine bütün influencer ablalarımın dolabında olan doksanlar Wide Leg Jean arkadaşlar. Bu ürün hakkında da yine aslında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü çok güzel bir model. Yani şuradaki bu kemer kısmının V geliyor oluşu belinizi çok güzel gösteriyor bu arada. Gerçekten ince gösterdiğine eminim. Bir telefonumu sessiz almamışım. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şöyle otuz altı beden aldım önce. Sonra denedim falan. Zaten bayağı paçaları uzun. Onu hallettik. Bunu da hallettik. Ee, kalıbı şeydi. Şuradan dar, buradan bollaşıyor ama bayağı şu kısımları bol gelmişti bana. Şuradaki iç bacak kısımları. Dedim ben bunu iade edeyim, otuz dört alayım. Yani kalıbı bir tık büyük bence bana kalırsa. Ben otuz dördünü aldım. Şu an bendeki otuz dört bedeni. Bu daha güzel oldu. Yani tam oturdu diyebilirim. Bir de şimdi spora falan başladım. Belki daha çok zayıflarım falan. otuz dört almam aslında mantıken daha iyi oldu arkadaşlar. Çünkü hedefimiz kırk sekiz elli kilo. Şu anda da elli yedi kiloyum. Yani bir alıyorum, bir veriyorum, bir elli üç oluyorum, bir elli sekiz oluyorum. O yüzden zaten spora yazıldım koruyabilmek adına. Bunu da ön bilgi geçeyim size. Öyle. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Pantolonu aşırı beğendim. Yani jean'in rengi çok güzel zaten. Tam istediğim mavi tonu. Yani açık mavi. Paçaları falan bolluğu çok güzel. Bence buna da bir bakın ve şans verin derim. Zaten herkesin dolabında olması gereken bir blue jeans. Evet arkadaşlar. Bir sonraki parçamız ise bu kolej montu, kolej ceketi, kolej hırkası, artık nasıl hitap etmeyi seviyorsanız ve umarım ben netimdir. Üzülürüm net değilse. Arkadaşlar bunu da ben Trendyol'dan aldım. Bu No March diye sanırım öyle okunuyor. O markanın bir kolej ceketi. Erkek markası, yani kız ürünleri var mı çok dikkat etmedim ama kolej ceketleri uygun fiyatlıydı diğer markalara, Bershka'ya, Pull and Bear'a göre. Ben bunu yüz seksen liraya falan aldım. Yani kargo falan fistan iki yüz lirayı buldu tabii ki.
Ama arkadaşlar çok güzel. Yani içi polarlı, böyle bir şey, polar deniyor sanırım buna. Yumuşacık tutuyor size. Kolları gri. Ben yeşil ve siyah arasında gidip geliyordum. Siyah da istiyorum hala. Ama bedeni yoktu. Bunun da kolu keşke beyaz olsa dedim. Ama sonra dedim ki gri de hani tatlı durabilir böyle. Eşofmanla vesaire. Gri aldım. Medium alacaktım ama small'u kalmıştı. Small aldım. Yani duruşunu görüyorsunuz. Beğendim. Kötü değil. Kolej montu arayışındaysanız kesinlikle alınır. Çünkü fiyatı uygun ve gerçekten kaliteli bir şey. İnce bir şey değil. Hani bazı butiklere de geliyor çok uygun fiyatı ama kumaşları çok ince oluyor. Bu bildiğiniz polar ceket yani. Eğer bir arayıştaysanız kesinlikle buna bakmalısınız. Bu arada söylediğim her şeyi mutlaka Instagram'ımda öne çıkanlarda bulabilirsiniz. Aşağıya da linklemeye çalışırım. Bunları unutmayın takip etmeyi. Şimdi geldik size anlatmanın en zor olduğu parçaya. Bolero görüyorsunuz. Evet, bunu aldım. Böyle giymelik bir şey. Bu arada böyle çok ışık geldi. Bu arada böyle de giyilir yani, şakasız. Çok uzun bir ipleri var. Anlayacağınız bu bağlamalı bir şey. Zaten bir önceki videomda da size kargolar geldikçe göstermiştim. Oradan izleyenler, yani beni sıkı takipte olanlar her şeyin farkında ve önden gidiyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Ee, bu parça arkadaşlar kesinlikle çok şık bir parça. Öncelikle onu söylemek isterim. Siyahla kombinledim, jeanle kombinledim, krem rengi jeanle kombinledim. İnanılmaz güzel duruyor ve kumaşı bez bir kumaş değil. Bildiğiniz böyle abiye kumaşı gibi. Nasıl söylenir? Bilmiyorum. Balıkçı kumaş mı? Hayır. Öyle bir kumaş yok. İç göstermiyor. Çok güzel. Sıkı tutacak yani böyle. Bunun adını biliyorum ama <laughs> asla yine aklıma gelmiyor ve iç, ve istemsizce söylemek istiyorum şu anda. Dalgıç kumaş. Dalgıç kumaş arkadaşlar. Balıkçı kumaş dedim az önce. Farkındaysanız duymadınız. Onu silip atın kafanızdan. Gayet güzel. Böyle çift dönüyor. Bayağı uzun bir ipi var. İsterseniz onu kesip biçebilirsiniz. Bilmiyorum. Ben çok ellemedim. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Üzerimizde gerçekten gayet şık duran bir şey. Buna da bir şans verebilirsiniz. Yani çok da pahalı değildi zaten. Ben small tercih ettim. Yani bütün ürünlerimde small tercih ettim sanırım. Şu sivit dışında. Onu da şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim en heyecanlandığım parçayı göstereceğim size. Bu bugün geldi bu arada. Bunu bekledim videoyu bitirmek için, yani videoyu çekebilmek için. Gösteremedim. Bahçıvan tulum arkadaşlar. Ben yıllardır böyle bir tulum arıyordum. Ama tam olarak istediğim gibi asla bulamıyordum. Ve dedim ki Milla'ya bir şans verebilirim bence. Çok güzel. Rengi çok güzel. Yine dikişleri kahverengi. Bilmiyorum, kahverengi ipe karşı bir fantezim var galiba. Çözemedim ama.
Şöyle tam olarak bunu zaten gösteremeyeceğim üzerimde arkadaşlar. Ama şöyle durayım. Tatlı gözükeyim size birazcık. Siz bunu şurada görün. Bunu bugün bunu mu giysem acaba? Şu üzerimdekiyle tatlı durdu. Çok kararsız kaldım alıp almamak arasında ve kaç beden alacağım arasında da çok gidip geldim. otuz sekiz alacaktım. Hani tulum bol dursun mantığı yatıyor kafama ve oversize'da seviyorum. Sonra baktım ki yani hamile bir kadın bile otuz dört beden almış. Acaba dedim tam olarak kendi bedenimi mi alsam? Çünkü yorumlarda da hep küçük alın küçük alın denmişti. otuz altı aldım. Pişman değilim. Bence güzel oldu. Bir tık da kilo vereceğimi düşünerekten daha da bollaşacağını düşünüyorum. Düşünerekten düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Kotlar biliyorsunuz ki böyle hani eğilip kalktıkça bile esniyor, kendini bırakıyor, salıyor daha doğrusu. O yüzden otuz altı aldım. Yani kendi bedenimi aldım ben. Bollaşırsa da hoşuma gider. Hiç sıkıntı değil. Böyle. Ama bunu bayağı beğendim. Bunu da yine yüz yetmiş lira falandı fiyatı. yüz yirmiye düşmüştü indirimde. Yani detaylı bakarsanız doksana seksene düştüğünü bile belki görebilirsiniz. Unutmayın. Tulum isteyenler kesinlikle buna şans verebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de sivit göstermemiz yok mu? Çok uygun fiyatlı bir sivit ve fiyatına göre kalitesi inanılmaz bir sivit. Gerçekten fav. Fiyat performans ürün dedikleri bu olsa gerek. YouTuber ablalarımın, influencer ablalarımın. Ben bunu arkadaşlar kırk dokuz ya da elli liraya aldım sadece ve sadece. Large beden aldım bunu da. Çünkü sivitlerde bol seviyorum. Yani çok tatlı bir kumaşı var. Yani aşırı aşırı işte Pull and Bear kalitesi beklemeyin. Ama içi polarlı, yani mevsimlik bir sivit ve bence elli liraya alabileceğiniz en iyi sivit olabilir. Kesinlikle bakabilirsiniz. Bu da çok hızlı geldi. Kargosuna da sıkıntı yaşanmadı. Genelde hani alacağım zaman Milla'dan alıyorum hızlı gelsin diye. Ama bu markanın ikisi de güzeldi yani. Bunların linkini de yine Instagram öne çıkanlarımda bulabilirsiniz. Aşırı güzel. Üzerimde duruşunu da görüyorsunuz. Mükemmel. Oversize seviyorsanız large alın. Diyecek hiçbir şeyim yok başka. Çok güzel arkadaşlar. Perfect. Evet, son olarak bunu göstereceğim size. Bir de çantam var. Sonra çantayı göstereceğim. Bunu da kollarını böyle bırakmışım ya. Unutuyorum. Birazcık uzun. Benim kollarım kısa arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Boyum da kısa, kolum da kısa. Böyle kolu şey durdu bende. Gerçi şu an kamerada çok kötü durmuyor ama el detaylı. Gözünü sevdiğim semtim. Arkadaşlar ben bunu aslında sporda giymek için aldım. Bakın şöyle bir tık daha göstereyim size. O karın kaslarım da gözüküyor bakın.
Şu şekilde ucu lastikli bir ürün. Yine zaten üzerimdeki detayını yani boydan bir şekilde göreceksiniz ama lastik detaylı, o yüzden böyle yukarı çıkmıyor. Parça kısa olsa da kesinlikle yukarı çıkmıyor ve hani böyle açılma derdiniz olmuyor lastikli olduğu için. Ve elleri şu detaydan. E bu detayı bilmiyorum. Herkes çok seviyor arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Bunu da yani uygun fiyatlıydı. Ne kadardı? elli altmış lira bir şeydi sanırım. Siyah rengi falan da vardı. E şu balıkçı yaka oluşu da çok güzel. Ben zaten bunu spor için aldım. Ama günlükte giyerim. Çünkü fitilli bir kumaşı var. Hani sadece spor için değil. Hatta sporda giymeye bir tık tedirgin oldum. Çünkü hani terlersem açık renk kol altım belli olur mu falan diye. Ama çok güzel arkadaşlar. Hani kalınlığı falan her şey çok yerinde. Kesinlikle buna bakabilirsiniz ve zaten el detayından bir daha bahsetmeyeceğim. Olay bir ürün. Crop. Çok güzel durur. İşte pantolonla, şu tulumun altına falan bugün giyersem görürsünüz. Yani Instagram'dan görürsünüz. Diyeceklerim bu kadar. Yani ben bunu small aldım. Ama ilk small alsam da belki olurdu. Kolları tam yapışmadı bana. Ama bu sefer de üstü çok kısa gelebilirdi. Yani ben small'dan devam. Gözüm dağıldı. Şuradaki motor. Neyse arkadaşlar, şimdi son ürüne geçiyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da şöyle bir çanta aldım. Bu çantayı da Şaka ya da Saka, bilmiyorum nasıl okunuyor. Şaka diye okunuyor sanırım. Ee, bu çanta da zaten şeyde de göstermiştim bir önceki videomda, paket açılımında. Yani bayağı güzel. Bunları bilmiyorum. Çok kullanışlı buluyorum. Hem de çok uygun fiyatlılar. Kolumda da gördüğünüz gibi böyle tatlı duruyor yani. otuz lira falan. Bu markanın hatta birçok rengini alıyorum yani. Kesinlikle bakmalısınız. Çünkü otuz liraya bu kalitede bulamazsınız. E, spor tabii daha çok. Çünkü kumaşı falan böyle şey. Kışır kışır kumaşlardan. Ama içi falan bayağı kaliteli ve büyük yani, şey değil. Bir, bir markanın muadili bu. Housebag miydi? Onun şeylerinden yapıyor sanırım. Yani bilmiyorum. Beğeniyorsanız bu tarz modelleri kesinlikle bakmalısınız. Çünkü hani yumuşak oluşu, büyük oluşu, yani çok içinin çok aşırı küçük olmayışı falan. Yani klasik bir baget çanta aslında. Bak uyudu bana, görüyor musunuz? Ne giysem uyuyor bugün kombinime. Niye böyle oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, benim bu ay yapmış olduğum Trendyol alışverişim bu şekildeydi. Çok sevdiğinizi düşünerekten videoya çekmek istedim. Umarım severek izlemişsinizdir. Ürünlerin hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram öne çıkanlarımda da bulabilirsiniz. Hepsini oraya eklemeye çalışacağım. Instagram'ımı da şuraya, şuraya, şuraya bir yerlere bırakıyorum ki artık buradaki takipçilerim beni oradan daha sıkı takip etsin. Çünkü gerçekten çok sık aktif olmaya başladım. Bilmiyorum. Aşırı aktifim Instagram'da. Yani elimden geldiğince tabii. Bazen hiç story atmadığım da oluyor. Ama olsun. Genel olarak YouTube'a göre daha aktif olduğum söylenebilir mi? Söylenebilir.
Hmm, lafı çok uzatmak istemiyorum. Çünkü daha bunların Reels versiyonunu çekeceğim ve dövme randevum var. Oraya gideceğim ve orada da bir vlog çekmeye çalışacağım. Ee, o yüzden çok fazla vakit kaybetmemeliyim. Sizleri kocaman öpüyorum. Umarım beğendiğiniz parçalar vardır. Hatta alırsanız mutlaka bana da iletin. İşte benim sayemde görüp alırsanız çok mutlu olurum. Yani görmek isterim mesajlarınızı. Bu arada unutmadan arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda içerik fikirlerinizi de bekliyorum. Sizleri tekrardan kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye.